Hemen geliyor.
Emin abi, Emin abi, Emin abi. Önde, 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 önde.
Aa, çabuk çabuk çabuk.
At, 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 at. Vur. Tut, tut.
Tamam tamam, çok güzel.
At lan be.
Çok güzel. Çok güzel bu. <laughs>
İşte bu ya.
Bak. Tamam Coşkun abi gel. Coşkun abi gelebilirsin.
Emin abi nasıl vurdun bunu ya?
Çok iyi bir av oldu bu arkadaşlar. Gerçekten bugün avın en güzelini yaptık.
Emin abi cansız indi bu ya.
Evet. Etraf.
Emin abi hiç korkmadın mı?
Ya korkmaya yani tabii ki biraz çekindim de.
Ya hayvanın büyüklüğüne nazaran diyorum.
Büyük tabii, hayvan çok büyük.
Gel, gel, gel.
Hayvanın vurmuş ya. Emin abi vurdu. Bayağı da büyük bir şey Coşkun abi.
Evet, bu azılı benim gördüğüm <coughs> azılılardan biri arkadaşlar.
Ay maşallah be.
Yap.
Emin abi çok sağ ol.
Nereden attın lan?
Ben mi? Şuradan geliyorum tam böyle. Bu Allah Allah dedim ya. Bu ne? Tam baktım azılıya, ben attım.
Emin abi kaç saattir kovuyor köpekler?
Vurduk. Dokuzdan beri işte avdayız. Dokuzdan beri köpekler peşinde bunun.
İki köpeğimizi kesti.
Evet.
Öbürlerini indirdiniz mi tam veterinere?
İndirdik. Öbürlerini indirdik. Öbürleri indi.
E, o zaman şimdi öbür arkadaşların yanına gidelim.
Tamam.
Köpeklerin durumunu öğrenelim.
Avımızı bugün
Avımız bitti inşallah.
işve ettik bugün. Avı güzel oldu yani.
Evet bugünlük.
Herkese hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Hakan abi.
Teşekkür ederim.
Hakan'a da, kameraman Hakan'a da teşekkür ediyoruz.
Evet, arkadaşımız bizi gerçekten